Paralar gelecek ama nereye gelecek? Ee, varsayılan olarak bir ayarlama yapmazsak kazanılan paralar Microsoft hesabımıza aktarılıyor. Şuradan Payouts kısmından e, kazanımları takip edebiliriz. Burada en güzel ekran bu kısımda mevcut. Buradan e, kaç lira gelmiş bize satın alımdan, onu buradan takip edebiliyoruz. Mesela buradan verileri indirerek takip edebiliyoruz. E, ne kadar vergi harcanmış, işte Microsoft ne kadar kesmiş, o zamanda dolar kuru kaç paraymış, onu vesaire çıktı alıp görebiliyoruz. Buradan takibini yapıyoruz ama hesabımızı eklemek için ayar kısmına gelip Account Settings'e geldim. Buradan e, ödeme ve vergileme profilleri kısmından profil eklememiz gerekiyor. Benim burada eklenmiş hesabım var. Örnek olarak açayım. E, yeni hesap eklerken de yine buradaki ekranla belki bir sayfa e, anket tarzı bir şey dolduruyor olabiliriz. Onu tam hatırlamıyorum ama yoktu galiba. Buradan e, bir hesaba isim verip buradan elektronik bankayı seçiyoruz mecburen artık. Buradan ülkeyi Türkiye seçtim. İleri deyip şu kısımda ben çok zorlanmıştım bulmakta. Buradan e, müşteri numaramızı girdik. Şu kısım ilk dört hane banka kodu. Banka kodunu da hemen şöyle mesela benim Yapı Kredi Hürriyet Şubesi kodu dedim. Şuraya girelim bakalım. Yani şubenin kodu beş yüz seksen dörtmüş. Yani aynen ilki banka koduymuş, pardon. Geleyim şöyle Yapı Kredi banka kodu altmış yediymiş.
O yüzden başına iki sıfır ekleyerek altmış yediyi yazdım. İlk dört tane banka kodu. Sonra beş yüz seksen dörttü değil mi? Yani şube kodu da beş yüz seksen dört. Yine başına sıfır ekleyerek beş haneye tamamladım. Ardından, e, şehir kodu, yani Bursa plaka kodu diyelim biz ona. Bursa şehir kodu deyince posta koduna vesaire gidiyor. Şehir kodunu girmek gerekiyor. Biraz garip gelmişti bana ama plaka kodunu sıfır ekleyip başına üç hane olacak şekilde bunu da yazıyoruz. Burayı geçiyoruz. Çok şükür. Sonra buraya I B A N'ı yazıp, e, ilerleyelim. Orayı da bana sağ olsun mağazadan, e, Türkçe bir uygulamaya yazmıştım. Oradan bir abi yanıt vermişti. Microsoft'un hiçbir mağazasından, Yapı Kredi'nin hiçbir şubesinden yanıt alamamıştım. O abi sağ olsun bir şekilde halledebildim orayı. İletişim numarası vesaire, adres, madres, bunlara girip adres artık geçerli değil ama artık sona erdirebiliriz. Sonrasında banka kartımızı ekledik. Bir de vergilendirme profilini eklememiz gerekiyor. Onun için de, e, direkt şey yapabilirsiniz. Şöyle geleyim. Vergi numaram, vergi numarası sorgula değildi. Buradandı galiba. Bireysel olarak vergi numarasını öğrenebiliyoruz. İlla bunun için şirket açmaya gerek yok diye biliyorum. Yani şu iki siteden biriydi galiba. Buraya girip bilgileri şey yapmayalım. Vergi kimlik no. Vergi adresi. Vergi numarası diye direkt çıkıyordu. Ee, oradan bakıp o vergi numarasını da buraya ekletmemiz gerekiyor. Bu bir açılmadı sağ olsun. Çok yardımcı oldu. Bu site çok kullanışlı gelmedi, gelmiyor bana ama yine de iş yapıyor. Güncelleme geliyor arada bir siteye. Heh, geldi. Gele yazdı.
Buradan hesabın tipini, bireysel mi, işte şirket hesabı mı, onu giriyoruz. İsim, soy isim. Next. Ben bendeki kısımları göstereyim direkt. İşte Amerika'da mı yaşıyorsun, başka yerde mi yaşıyorsun? Burada vergi numarası görünüyor. Örnek kaç haneliymiş? üç, altı. Yani burada formatı yazıyormuş zaten fare üstüne tutunca. üç, altı, dokuz, on. on haneli vergi numarasını girmemiz gerekiyor. Ek bilgiler, işte mail adresiyle aynı vesaire, adres kısmı. Sonra da ben zaten yaptığım için müsaade etmiyor. Launch'a tıklayıp, tıklayabiliyor mu ben? Bir şey olmadı. Bakalım burada ne diyor? Heh, geldi. Yine burada da bir form dolduruyoruz. Vergiyle ilgili sözleşme şeyini vesaire girip buradan imzalamamız gerekiyor. İsim, soy isim, hatta şimdi onaylamayayım da yeni bir sürece girmesin. Şimdi bunu şöyle direkt Türkçe'ye çevireyim. Hatta şöyle çevireyim. Yani bunların hepsini, şunu seçmemize gerek yok galiba. Ben yine Türkçe'ye çevireyim, hazır videoda şey olsun. Okudum, onayladım. Yükümlülüğü kabul ediyorum herhangi bir değişiklik yaptığımda, mailde vesaire. Dijital imzayı onaylıyorum. Kabul ediyorum demiş. Buraya da e, imza verenin adı, soyadı, vergi numarasının kimin üzerineyse artık isim soy isim yazıp submit diyerek gönderiyoruz. Sonra az önceki gibi finish'e gelip burayı da bitiriyoruz. Ödemeler her ayın on beşi ile yirmi beşi arasında yapılıyordu galiba. Genellikle on beşinde yatıyor ama, e, ödemenin yapılabilmesi için Minimum elli doları geçmemiz gerekiyor. elli doları geçtikten sonra bir ay dolacak. O bir ay dolduktan sonraki ay ödemeyi alabiliyoruz. Yani o elli doların hesapta bir ay durması gerek. Çünkü iade süreci vesaire oluyor. Umarım faydalı olur. Herkese kolay gelsin. Haydi Allah'a emanet. Selametle. Gözler.